Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Evet, trigonometriden toplam fark yarım açı formüllerini tekrarlamıştık. Bir miktar da soru çözmüştük. Şimdi yine trigonometrinin önemli bir kısmı olan ters trigonometrik fonksiyonlardan bahsedeceğim. Başka bir deyişle arklardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, fonksiyonlar konusunu bir hatırlarsak, her fonksiyonun tersi olmuyor idi. Sadece birebir ve örten fonksiyonların tersi vardı. Trigonometrik fonksiyonları düşünecek olursak, örneğin sinüs fonksiyonunu, sinüs fonksiyonu birebir de değildir, örten de değildir. Şöyle açıklayalım. Örneğin sinüs 30 1 bölü 2 eşittir. Sinüs 150 de 1 bölü 2 eşittir. Dolayısıyla birebir olmadı. Ya da reel sayılarda düşünecek olur isek, hiçbir açının sinüsü örneğin 2'ye eşit olamaz. Dolayısıyla örten de olmadı. O halde normal koşullarda sinüs fonksiyonunun tersinden bahsedilemez. Ancak şöyle bir koşulda bahsedilebilir. Biz kendimiz bu fonksiyonun aynı anda hem birebir hem de örten olduğu bir aralık belirler isek o aralıkta bu fonksiyonun tersinden bahsedebiliriz. Biraz da şöyle mantığına, grafiğinden bakacak olursak, arkadaşlar biliyoruz sinüs 0, 0 idi. Sinüs 90 alabileceği en büyük değeri yani 1'i alıyor idi. Sinüs 180 0'dı. Sinüs daha sonra şöyle çizelim, uzatmayalım. Bu şekilde bir grafiği vardı. Orijinden de çok uzaklaşmamak için arkadaşlar şu anda fonksiyonu birebir yapmak istiyorum. Fonksiyonun bu parçasını iptal ettim. Aynı şekilde bu parçasını iptal ettim. Sadece pi bölü 2 eksi pi bölü 2 aralığında düşündüm. Şimdi baktığınızda bu fonksiyon birebirdir. Hatırlarsak fonksiyonun birebir olup olmadığını anlamak için x eksenine paralel çizgiler çiziyor idik. Grafiği tek noktada kesiyor ise birebir diyorduk. Dolayısıyla şu anda bu fonksiyonumuz birebir bir fonksiyon. Eksi pi bölü 2, pi bölü 2 aralığında. Sinüsün alabileceği en büyük değer 1, en küçük değer eksi 1'di. Değer kümesinde 1'den büyük, eksi 1'den küçük sayıları iptal ettiğimde artık bu fonksiyon eksi 1, 1 aralığında örtende oldu. Dolayısıyla sinüs fonksiyonunun artık tersinden bahsedilebilir. Hangi koşullarda? Tanım kümesi eksi pi bölü 2, pi bölü 2, değer kümesi eksi 1 artı 1 aralığında olur ise fonksiyonumuz birebir ve örten oldu. Artık bu fonksiyonun tersinden bahsedilebilir. Peki eksi pi bölü 2, pi bölü 2 hangi bölgedir? 0 pi bölü 2 biliyorsunuz birinci bölge.
Eksi pi bölü 2 yani eksi 90, 360 eklediğimizde 270 gibi düşünebiliriz. 0 aynı zamanda 360'a denktir diye düşünebiliriz. 270-360 arası da arkadaşlar dördüncü bölgedir. Dolayısıyla sinüs fonksiyonunun tersini birinci ve dördüncü bölgede düşüneceğiz. Arkadaşlar vakit kaybetmemek için hepsini tek tek yapmayalım. Zannediyorum mantığını anladınız. Sadece ben buraya bölgelerini yazmak istiyorum. Arkadaşlar arc sinüs x fonksiyonu, başka bir deyişle sinüs fonksiyonunun tersini birinci ve dördüncü bölgede düşüneceğiz. Arc kosinüs x fonksiyonunu, başka bir deyişle kosinüsün tersini birinci ve ikinci bölgede düşüneceğiz. Arc tanjant x'e aynen arc sinüs gibi birinci ve dördüncü bölgede, arc kotanjant x fonksiyonunu da arc kosinüs gibi birinci ve ikinci bölgede düşüneceğiz. Başka bir deyişle pozitif değerler aldığında hepsi için birinci bölgeyi düşüneceğiz. Negatif değerler aldığında arc sinüs ve arc tanjant için dördüncü bölgeyi, arc kosinüs ve arc kotanjant için ikinci bölgeyi düşüneceğiz. Arkadaşlar buradaki amacımız neydi? Fonksiyonu birebir ve örten yapmaktı. Fonksiyon birebir ve örten oldu. Artık fonksiyon tersinden bahsedebiliriz. Şimdi arkadaşlar fonksiyonlardan yine hatırlamamız gereken bir kuralımız var. Eğer fonksiyon x'i y'ye götürüyor ise fonksiyonun tersi de y'yi x'e götürecekti. Yani fonksiyonla tersi arasında şöyle bir döngü vardı. Fonksiyonumuz örneğin 2'yi 5'e götürüyor ise fonksiyonun tersi de 5'i 2'ye götürecekti. İşte buradaki kuralımız. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar bize güzel açıların sinüsü, kosinüsü, tanjantı ya da kotanjantı soruluyordu. Şimdi de olayı biraz tersten düşüneceğiz. Yani bize değerler verilecek, biz de açıları düşüneceğiz. Örneğin arkadaşlar sinüs 30 ile karşılaştığımızda 1 bölü 2 eşit olduğunu biliyorduk. Şimdi sinüs fonksiyonunun tersi olan arc sinüs fonksiyonu içerisinde 1 bölü 2'yi gördüğümüzde cevabın 30'a 30 dereceye eşit olması gerekecek. Dolayısıyla arc sinüs 1 bölü 2 ile karşılaştığımızda hemen kendimize şu soruyu soracağız. Acaba hangi açının sinüsü 1 bölü 2 eşittir? Eğer bildiğimiz bir değer ise burada olduğu gibi hemen cevabımızı 30 olarak verebileceğiz. Örneğin arc tanjant Kök 2 bölü 2 ile karşılaştığımızda kendimize hangi açının tanjantı kök 2 bölü 2'dir diye soru soracağız. Tanıdığımız bir açı sonucu 45'tir. Ya da arc kosinüs kök 3 bölü 2 ile karşılaştığımızda hangi açının kosinüsü kök 3 bölü 2'dir diyeceğiz. Cevabını da yine 30 derece olarak bulacağız. Tabii ki arkadaşlar biz her açının trigonometrik oranlarını bilmiyorduk. Dolayısıyla arc sinüs 2 bölü 5 ile karşılaştığımızda hangi açının sinüsü 2 bölü 5'tir diye düşüneceğiz. Ama tanıdık bir değer olmadığı için buna cevap veremeyeceğiz. Bir açı vardır sinüsü 2 bölü 5 olan ama biz bu açıyı tanımıyoruz. Dikkatli olmamız gereken bir husus var. Örneğin arc sinüs 3 bölü 2 ile karşılaştık. Hangi açının sinüsü 3 bölü 2'dir? Biliyoruz ki sinüs ve kosinüs hiçbir zaman birden büyük, eksi birden küçük değer alamaz. Dolayısıyla arc sinüsün içerisinde hiçbir zaman birden büyük, eksi birden küçük değer olmamalı. Böyle bir ifadeyle karşılaştığımızda bunun tanımsız olduğunu söyleyeceğiz. Hatta bununla ilgili bir soruyla da karşılaşabiliriz. Örneğin arc kosinüs 2x eksi 3 bölü 5 ifadesi tanımlı ise x kaç farklı tam sayı değeri alır? Evet arkadaşlar, işte bununla alakalı bir soru. Arc kosinüsün içerisindeki ifadenin tanımlı olabilmesi için alabileceği değer aralığı 2x eksi 3 bölü 5'in eksi 1 ile 1 arasında olmalıdır. Bu eşitliği çözeceğiz. Eksi 5, 2x eksi 3, 5. Şimdi 3'ü gönderiyorum. Eksi 2, 2x, 8, 2'ye bölüyorum. Eksi 1, x, 4. İşte x'in alabileceği tam sayı değerleri eksi 1'den 4'e kadardır. Başka bir deyişle 6 farklı tam sayı değeri alabilir diyeceğiz. Ama arkadaşlar arctanjant ve arckotanjanttan bahsedecek olursak biliyorsunuz tanjant kotanjant eksi sonsuz artı sonsuz aralığında tüm değerleri alabilir. Dolayısıyla arctanjant arckotanjantın içerisine tüm reel sayılar yazılabilir. Arkadaşlar negatif değerlerde biraz daha dikkatli olacağız. Örneğin arc sinüs eksi 1 bölü 2. İşte burada biraz önce yazmış olduğum bölgeler devreye girecek. Arc sinüs için birinci ve dördüncü bölge demiştik arkadaşlar. Pozitifken birinci bölgeyi düşünmüştük. Negatifken dördüncü bölgeyi düşüneceğiz.
1 bölü 2 değerini tanıyoruz. 30 60 90 üçgeninden gelen bir değer. Dördüncü bölgede 30 60'a karşılık gelen açılarımız 300 ve 330'dur. Dolayısıyla bunun cevabı 300 ya da 330'dan bir tanesi olacak. Kendimi riske atmamak için hemen bir tanesini deniyorum. Örneğin sinüs 300'ü deniyorum. Dördüncü bölgede sinüs eksi, dördüncü bölgede sinüs işaret değiştirmez ve dördüncü bölgeyi 360'a tamamlarız. Dolayısıyla eksi sinüs 60'tır. Sinüs 60'ın değeri de eksi kök 3 bölü 2. Biz eksi 1 bölü 2 olmasını istemiştik. 300'ü denedik, olmadı. Başka şansımız yok. Demek ki cevap 330 derecedir diyoruz. Başka bir örnek yapalım. Örneğin ark kotanjant eksi kök 3. Yani hangi açının kotanjantı eksi kök 3'e eşittir? Evet arkadaşlar, yine önce bölgeyi belirleyeceğiz. Ark kotanjant için 1 ve 2. bölge demiştik. Negatif olduğu için ikinci bölgeyi düşüneceğiz. Kök 3 değeri 30 60 90 üçgeninden gelecek. İkinci bölgede 30 60'a karşılık gelen açılarımız 120 ya da 150'dir. İkisinden bir tanesi cevap olacak. Yine deniyorum arkadaşlar. Örneğin kotanjant 120'yi deneyelim. <clears throat> İkinci bölgede kotanjant eksidir. İsim değişmez. 180'e tamamlamak için 60'tır. Peki kotanjant 60'ın değerini düşündüğümüz zaman eksi 1 bölü kök 3'tür. Biz eksi kök 3 olmasını istiyorduk. O halde 120 değil 150'dir deyip soruyu çözüyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi <clears throat> örneğin sinüsün içerisinde ark kosinüs kök 2 bölü 2 ile karşılaştık. Hemen içerideki paranteze bakıyoruz. Hangi açının kosinüsü kök 2 bölü 2'dir? Evet, tanıdık bir değer. Kosinüsü kök 2 bölü 2 olan açı 45 derecedir. Dolayısıyla ark kosinüs kök 2 bölü 2 yerine 45 derece yazıyorum. Şimdi sinüs 45'i hesaplıyorum. O da kök 2 bölü 2'dir. Başka bir örnek. Örneğin kosinüsün içerisinde ark tanjant kök 3 neye eşittir? Hemen içeriye bakıyorum. Hangi açının tanjantı kök 3'tür diyorum. Tanjantı kök 3 olan açıyı tanıyorum. 60 derecedir. Ark tanjant kök 3 yerine 60 yazdım. Kosinüs 60'ı da biliyorum. Cevap 1 bölü 2'dir diyorum. Negatiflerde biraz daha dikkatli olacaktık. Başka bir örneğimizde kotanjant ark sinüs eksi 1 bölü 2 hesaplayalım. Önce içeriden başladık.
Arksinüs eksi 1 bölü 2. Bölgeler devreye girdi. Sinüste birinci ve dördüncü bölge demiştik. Dördüncü bölgeyi düşünüyorum. Dördüncü bölgede sinüsü eksi 1 bölü 2 olan açı nedir? Yine 1 bölü 2 değeri 30 60 90 üçgeninden gelen bir değerdir. Dördüncü bölgede 30 60'a karşılık gelen açılar 300 ya da 330'dur. Yine bir tanesini deniyorum. Bu kez olsun. Örneğin sinüs 330'u deniyorum. Dördüncü bölgede sinüsün işareti eksi. İsim değişmez. Sinüs 360 için 30 eksi 1 bölü 2'dir. Evet. O halde arksinüs eksi 1 bölü 2 330'a eşittir. Şimdi kotanjant 330'u hesaplıyorum. Dördüncü bölgede kotanjantın işareti eksidir. İsim değişmez. Yine kotanjanttır. 360'a tamamlamak için açım 30 derecedir. Kotanjant 30 da kök 3'e eşittir diyorum. Evet. Bunlar <clears throat> içeride tanıdık açılar varsa yaptığımız uygulamalar. Peki içerideki açıyı tanıyamaz isek ne yapacağız? Şimdi onu görelim. Örneğin sinüsün içerisinde arktanjant 2 bölü 3 nedir? Yine bakıyorum, sorumu soruyorum. Hangi açının tanjantı 2 bölü 3'tür? Maalesef tanımadım. Tanjantı 2 bölü 3 olan bir açı vardır ama ben bilmiyorum. Dolayısıyla işlem yapmak durumundayım. Arkadaşlar <clears throat> arktanjant 2 bölü 3'ü A diye kabul ettim. Yani soru sinüs A oldu. Buraya da arktanjant 2 bölü 3'e A demiştim. Onu not alıyorum. Ve ters fonksiyon özelliğini kullanacağım. Arktanjant 2 bölü 3'ü A'ya götürüyor ise tanjant da A'yı 2 bölü 3'e götürür diyorum. Tanjant A 2 bölü 3'tür. Peki bize sinüs A lazımdı. Hemen üçgenimi çiziyorum. Tanjant karşı bölü komşu. Pisagor yaptığımda burası kök 13 değerini alıyor. Sinüs A'ya bakıyorum. 2 bölü kök 13'tür diyorum. Evet. Benzer bir örnek daha yapacağım. Kotanjant ark kosinüs 3 bölü 5 nedir? Hangi açının kosinüsü 3 bölü 5'tir? Tanımıyorum. Dolayısıyla buraya A dedim. Sorumuz kosinüs A oldu.
Notumu aldım. Arc kosinüs 3 bölü 5'e A demiştim. Ters fonksiyon özelliğini kullanıyorum. Arc kosinüs 3 bölü 5'i A'ya götürüyor ise kosinüs de A açısını 3 bölü 5 değerine götürecektir. Şimdi çok tanıdık bir sorumuz oldu. Çok tanıdık bir soru oldu. Bu arada burası kotanjanttı. Elimizde kosinüs A var. Bize kotanjant A lazım. Hemen üçgenimi çiziyorum. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Burası 3, 4, 5 üçgeni 4 çıktı. Cevabı veriyorum. Kotanjant A. Komşu bölü karşıdan 3 bölü 4'tür diyorum. Evet. <clears throat> Şimdi bir de negatif örnek vermek istiyorum. Örneğin sinüs arc kosinüs eksi 1 bölü 3 nedir? Evet. Eksi değerlerde biraz daha dikkatli olacağımızı söylemiştik. Önce bölgeye karar veriyorduk. Arc kosinüs için 1 ve 2. bölge demiştik. Negatif değer aldığı için ikinci bölgeyi düşündük. Buradaki açıyı tanımıyoruz ama ikinci bölgede bir açı olduğu kesin. Sonra biz bu ikinci bölgedeki açının sinüsünü alacağız arkadaşlar. İkinci bölgede sinüsün pozitif olduğunu biliyorum. Dolayısıyla sorunun cevabı pozitif çıkacak. Buna karar verdikten sonra artık işaretle ilgilenmeme gerek kalmadı. Yine buraya A dedim. Sorumuz sinüs A oldu. Arc kosinüs 1 bölü 3'e A demiştim. Yani kosinüs A'nın 1 bölü 3'e eşit olduğunu biliyorum. Üçgenimi çizdim. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Burasının kök 8 olduğunu buldum. Ve sinüs A'ya bakıyorum. Karşı bölü hipotenüs. Kök 8 bölü 3 dedim cevabını. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Örneğin sinüsün içerisinde arc sinüs 3 bölü 7 ile karşılaşsın. Hiç işlem yapmama gerek yoktur. Sonuç 3 bölü 7'dir. Çünkü fonksiyonlardan hatırlayacak olursak f ile f'in tersi bileşkeye girdiğinde bunlar birbirini yok eder. Sonuç x'tir. Aynı şey şurada da geçerli. Arc tanjantın içerisinde tanjant 39 derece. İşlem yapmaya gerek yoktur. Sonuç 39 derece çıkacaktır arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bazen işin içerisine dönüşüm, yarım açı veya toplam fark formülleri karıştırılabilir. Örneğin kosinüs pi bölü 2 artı arcsinüs 1 bölü 3 nedir?
Evet arkadaşlar, arcsinüs 1 bölü 3'e A dedim. Sorumuz kosinüs pi bölü 2 artı A oldu. Önce buradaki dönüşümü gerçekleştireceğim. 90 dereceden biraz fazla bir açı. Yani ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Evet. Bu durumda ikinci bölgede yine isim değişmeyecek. Kosinüs A'dır arkadaşlar. Belki farklı yöntemlerle bildiğiniz için kafanızı karıştırmak istemedim. Herkes bildiği yolda bu dönüşümü yapabilir. Şimdi arcsinüs 1 bölü 3'e A demiştim. Yani sinüs A'nın 1 bölü 3 olduğunu biliyordum. Bize kosinüs A lazım. Üçgenimizi çizdik. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Burayı kök 8 olarak hesapladık. Ve kosinüs A'ya bakıyoruz. Kök 8 bölü 3. Yani cevabımız eksi kök 8 bölü 3 çıkıyor. <clears throat> Evet. Dediğim gibi işin içerisinde yarım açı karıştırılabilir. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi işin içerisinde yarım açı formülü de karıştırılabilir. Şöyle bir örnek çözelim. Sinüs 2 çarpı arktanjant 3 bölü 4 nedir? Evet, 2'yi dışarıda tutup arktanjant 3 bölü 4'e a dedim. Soru sinüs 2a oldu. Sinüsün yarım açı formülünü sabah da hatırlamıştık. Evet, 2 çarpı sinüs a çarpı kosinüs a. Evet. Notumuzu aldık. Arktanjant 3 bölü 4'e a demiştim. Başka bir deyişle tanjant a'nın 3 bölü 4 olduğunu biliyordum. Üçgenimi hazırladım. Evet. Tanjant karşı komşu hipotenüsün 5 olduğu belli. Şimdi sinüs ve kosinüsü yazıyorum. Sinüs A 3 bölü 5'e, kosinüs A ise 4 bölü 5'e eşit. Dolayısıyla cevabımız 24 bölü 25 çıkıyor. <clears throat> Evet. Şimdi de <clears throat> örneğin kosinüs arktanjant 3 bölü 4 artı arksinüs 12 bölü 13 nedir? Böyle bir soru çözelim. Yine arkadaşlar arktanjant 3 bölü 4'e A, arksinüs 12 bölü 13'e de B dedim. Yani sorumuz kosinüs A artı B oldu. Kosinüsün toplam formülü. Neydi arkadaşlar kosinüsün toplam formülü? Kos kos sin sin. İşaret ters oluyordu. Kosinüs A kosinüs B eksi sinüs A sinüs B. Notlarımı alıyorum. Arktanjant 3 bölü 4'e A, arksinüs 12 bölü 13'e B dedim. Başka bir deyişle tanjant A 3 bölü 4'e, sinüs B ise 12 bölü 13'e eşit. Üçgenlerimi çiziyorum. Evet, tanjantımız karşı komşu, burası 5. Evet, buna da B dedim arkadaşlar. Sinüsümüz karşı bölü hipotenüs, burası da 5 çıktı. Artık üçgenlere bakıp değerlerini yazacağım. Evet, kosinüs A'yı söyleyelim. 4 bölü 5. Kosinüs B'yi söyleyelim. 5 bölü 13. Sinüs A'yı söylüyorum. 3 bölü 5. Sinüs B'yi söylüyorum. 12 bölü 13. Yani 20 bölü 65 eksi 36 bölü 65, cevabımız eksi 16 bölü 65 çıkıyor. <clears throat> Evet, son bir örnek daha çözmek istiyorum. Ark tanjant 1 bölü 2 artı ark tanjant 1 bölü 3 nedir? Ark tanjant 1 bölü 2 artı ark tanjant 1 bölü 3 nedir? Arkadaşlar ark tanjant 1 bölü 2, yani hangi açının tanjantı 1 bölü 2'dir? Tanımıyorum. Hangi açının tanjantı 1 bölü 3'tür? Onu da tanımıyorum. İşlem yaparak çözebileceğim bir soru. İsterseniz eşitliğin karşı tarafına önce x diyelim. Amacımız x'i bulmak. Arkadaşlar ark tanjantlar var. Biraz önce de söylemiştik. Fonksiyonla fonksiyonun tersi bileşkeye girdiğinde işlem yapmaya gerek kalmıyordu. Şimdi her iki tarafın sinüs, kosinüs, tanjant ya da kotanjantını alabilirim. Fark etmez. Ama işlem kolaylığı olsun diye tabii ki tanjant tercih ediyorum. Sonra ark tanjant 1 bölü 2'ye a, ark tanjant 1 bölü 2'ye b dedim. Yani tanjant a artı b eşittir tanjant x denklemini çözmeliyim. Tanjantın formülünü hatırlayalım. Tan artı tan 1 eksi tan tan. Evet, hatırladık formülü. Eşittir tanjant x. Peki şimdi arkadaşlar A'nın yerine yazmam gereken ifade ark tanjant 1 bölü 2. Burayı izleyin, uzun uzun yazmayacağım. A'yı kaldırıp yerine ark tanjant 1 bölü 2 yazdığımda tanjant ark tanjant bileşkeye girmiş olacak. Ve birbirini götürecek. Sonuçta sadece 1 bölü 2 kalacak. İsterseniz sadece bir tanesini göstereyim. Tanjant A yerine ark tanjant 1 bölü 2 yazdım.
Tanjant artı tanjant gitti. Sonuç 1 bölü 2 kaldı. Aynı mantıkla tanjantın içerisine art tanjant 1 bölü 3 yazdığımda 1 bölü 3 kaldı. Bölü 1 eksi bu ikisi çarpılacak 1 bölü 6 eşittir tanjant x. Buradan tanjant x'in 5 bölü 6 bölü 5 bölü 6 1 olduğunu gördüm. Güzel bir değer. Açıyı da söyleyebiliyorum. Çünkü tanjant 45 1'e eşit. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 45 derece çıktı. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.